Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival'ın 5. bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dünyamıza giriş yapalım hadi. Of. Yorucu bir gün daha. Sabah 8'de gidiyorum, akşam 8'de geliyorum. Oh. Haliyle de yoruluyorum. Ya ben bunlardan bilgi nasıl alıyorum ki? Neyse ya. Hiç kafa yoramayacağım. <clears throat> Bu modu da yükledim. Ya bunun şeyi, şu olayı ben niye yükledim? Bunun bazıları oluyordu misal, hani burada itemleri gösteriyor ve bir sürü item oluyordu. Misal şimdi itemin üstüne tıkladığınız zaman o itemi nasıl oluşturacağınızı, neyle, hangi madde lazım olduğunu size gösteriyordu. Anladığım kadarıyla bu hile öyle bir şey, yani bu hile gibi bir şey yani. Oyunun hilesi gibi bir şeymiş. Bu öyle bir şey değil yani, anladığım kadarıyla. Burada itemin üstüne mesela tıklıyorsunuz, size 64 tane veriyor. Yani bu game mode gibi bir şey ama burası sadece game mode. Onun dışında açlık maçlık görüyorsunuz, burada gözüküyor yani. Seviyem meviyem de kendim şeyim yani, hani buradan yaptığım bir şey değil. Bir dakika. Yani oradan yaptığım bir şey değil tabii ki. Şu telefon. Ha, bir de tuşları tutuyor. Tamam, tamam. Şu dıt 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 yapma ya. Bu Samsung'un telefonları niye hep böyledir ben onu anlamadım. Akşam mı oluyor? Ne oluyor? Hadi olsun da yatayım ya. Ha, yapabiliyorum. Of. Bugün ne günlerden? Bakayım bir. Çarşamba. Ya bu bana nereden geldi ya? Allah Allah ya.
Bugün çarşamba. Bugün işte dediğim gibi çok yoruldum. Ondan sonra yarın perşembe günü. Perşembe günü de muhtemelen 8'e kadar çalışacağım. Yemek falan aldım ha. 8'e kadar çalışırım. Yoruluyorum yani ya. İnsanız biz de sonuçta. Yorulmak bizim de hakkımız. Minecraft'ta ne yapacağım, ne kadar sürecek yani, Minecraft Survival'ı işte 10 bölümde bitireceğim, 15 bölümde bitireceğim, 20 bölümde bitireceğim gibi kendime bir koşul koymadım. Yani eğlenmek için canım sıkıldıkça giriyorum. Aksiyon yaşıyoruz işte. Burada ne var ya? Ha, şurada maden varmış. Torch var. Canım sıkıldıkça lan ben de seni maden sandım. Allah. Yani canım sıkıldıkça giriyorum işte. Bakıyorum ya, bir şeyler yapıyorum yani. Bakıyorum ne lazım. Mesela maden. Maden zaten her zaman lazım ve benim de hiçbir zaman yapamadığım bir şey. Oh. Madeni bulduk da benim şuraya bir işaret koyayım. Bu yöne gideceğime dair. Ben çünkü malım, kaybederim. Şöyle anlarım. Yok lan, böyle anlamam. Şu bloğu kır. Bana ver. Anlarım yani. Şuradan yaldır yaldır gideceğiz. Burası da aydınlık ki. Ben buraya girdim ya önceden. Hı? Girmedim değil mi? Aa, girdim ben buraya ya. Çok iyi hatırlıyorum birinci bölümde. Hatta birçok kez de öldüm. Creeper öldürmüştü hatta galiba. Demirleri alalım da. Ne öldürmüştü beni orada? Creeper, Creeper. O muydu ya? Burada ben niye ölmüştüm ya? Evet ya, Creeper'dı. Hatta 3-4 tane birden üstüme gelmişti. İbne, ibne, kasma. O taraftan gitmeyeceğim de. Bu sefer.
İskelet abi. Arkadaşlar. Yine yani başım olaydan kurtulmuyor. Videoyu Fraps 6. dakikada yeniden kesmiş. Ben de hala video çekiyor diye neredeyse 16 dakika boyunca maden yaptım. Çok geri zekalıca bir durum. Yani gerçekten çok geri zekalıca bir durum. Sorunu da şeyde, bilgisayarda C'de yer yokmuş. Aslında benim Fraps'ı onu nasıl ayarlasam yani, D'ye kaydetmesini sağlasam onu. Ya da Fraps'ı D'ye kurayım ben. Öyle yapayım ben. Ya cadı öldürdüm, bunu verdi. Maden topladım, 44 tane demir topladım. Yine topladığımı göremediniz ya. Nerelere gittim? İşte buralara gittim. Şuradan biraz aşağı indim. Şuradan şuraya geçtim. Aydınlatmıştım her yeri yani. Ne maceralar yaşamıştım ben ya. Kasıyor bir de bak. Bak bir de kasıyor bak. Bak bir de bu uçmuyor mu bak. Bak hemen akadamının şeyi bak. Ne ya 22 dakika oldu dedim. Hadi dedim kapatayım arkadaşlar, görüşürüz görüşürüz diyordum. Videoyu kapatmak için tuşa bastığımda bir baktım. Ana hata veriyor. Bir baktım videoyu kaydetmiyor. Ya senin de sıçarım ağzına. Tepemin tasını attırtmayın. Gel gel. Gel ağzına sıçtım onu. Lan dur lan, Allah Allah. Bak görmeden sıkıyor bir de. Bir de görmeden sıkıyor dayı ya. Etle döverim oğlum sizi. Ha işte bastım baktım hata verdi. Dedim Allah Allah ne oluyor buna. Bir baktım abi videonun kaydedildiğini 6 dakika kaydetmiş sadece. Ne dememe kalmadı dedim sıçtık Cafer. Cafer dedim bez getir. Anlayamadım. Yani Minecraft videosu bir çekemedim doğru düzgün ya. Allah Allah.
Aman kodumun çocuğu. Sizin yüzünüzden oluyor her şey zaten. Ne geliyorsa başıma sizin yüzünüzden geliyor. Ha, nereye gidiyor bu madende ya? Orada şey var, lav var, duydum. Şunu da şuraya koy, şunu kır. Şunu da şuraya koy. Hadi bari 3-5 demir bulduk, toplayalım sizin gözünüzün önünde de. Ya sonra millet diyecek ki yani kreatif modla alıyorsun. Sonra bize diyorsun ki ben maden yaptım diyorsun diyecekler. Yani haklılar da. Yani adam şimdi çıkıp dese ki kardeşim ben nereden bileyim senin onları game mode'da almadığını dese, hani adama kanıtlayacak bir şeyim yok. Video yok çünkü ortada. Ortada video yok çünkü. Adama kanıtlayamam yani. Demir miydi lan o? Ya adam ne diyecek, bir tane 3-5 dediğin kardeşim diyecek 44 tane 45 tane demir madeni toplamışsın. Ben diyecek nereden bileyim şimdi diyecek onları game mode'da almadığını. Adam haklı. Yani bana eğer öyle bir şey çıkıp biri dese, çıkıp biri bana öyle bir şey dese bir şey diyemem yani. Yani haksız olduğum için değil. Gerçekten de game mode'la aldığım için değil. Game mode'la almadım asla. Asla yapmadım. Yapmış olsam emin olun ki söylerim derim. Yani derim arkadaşlar ben böyle böyle şunu şunu game mode'la aldım diye size bildiririm. Gerçekten söylerim yani. Ben ne çekineceğim yani, game mode'la aldıysam aldım. Ama yapmadım öyle bir şey. Ben şimdi game mode'da niye ben şimdi bir demir için kendimi sizin önünüzde küçük düşüreyim ki? Bir demir için şuna bak. Adam gitmiş game mode'da almış dedirteyim ki. Yani doğruya doğru şimdi arkadaşlar. Niye böyle bir şey yapayım yani? Yalan mı? Yalan değil. Gerçekten de bunu kim yapar ha? Ya misal böyle bir şey gerçekten yapıyorsam nasıl bir şey de yaparım? Yapıyor olsam yani ya da yapacak olsam demir için yapmam. Yapacak olan insan bunu elmas için yapar. Der ki yok video kaydetmemiş ama bakın ben burada burada elmas buldum der adam. Öyle yapar yani. Bir demir için 3-5 tane demir için yani. Değmez çünkü.
Ha, sizin gözünüzün önünde de topluyorum. Ya aynı şekilde böyle geçti. Sadece biraz aksiyonlu geçmişti. Creeper'ıdır. Cadısıdır. Zehirledi, ölüyordum. Sen nereden spamlandın? Amına koyduğum senin ben. Nereden spamlanmış bu ya? Ya hı hı diyor ya. Tepeden mi spamlanıp düşüyorlar? Ne bileyim ben, ne bu bitleri belli değil ki ya. Aa, çıkış yolunu bulabilirsem. Burayı aydınlattık güzelce. Bir de çıkış yolunu bulabilirsem ben. Hayda. Dıptıs dıptıs yapıp durma ya, diskocu gibi. Bunlar niye spamlanıyor ki burada hala? Ben onu da anlamadım ya. Aha hu hi ha. Bir de şuraya çıkayım. Evin yolu burası mı? Olabilme ihtimali yüksek. Evet. Dönüyorum. Dönmüyorum. Şunu alıp öyle döneceğim. Hop. <clears throat> 6 dakika oradandı. Şimdi de 7 dakika olmuş. Ne yaptı? 13 yaptı. Evet. Abi şu yağmuru hiç sevmiyorum ya. Bassana çocuğum ya. Bas işte be. Ve şöyle koydum. Ha, madeni burada. Ya Allah aşkına arkadaşlar. Bir şeyi şuradan ben kapatayım. Kapatabiliyor muyum? Aynen. Off. Heh, off olsun. Şu off olsun. Yağmuru gerçekten sevmiyorum. Tamam, ben bu taraftan gideceğim. Tamam, çok salakça. Şuradan şöyle herhalde çıktığım zaman şöyle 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 şöyle. Aha ev. Oo, ev de uzaktan güzel gözüküyor ha, şaka maka. Beğendim. Güzel. İyi, bulurum ben. Bulurum bulurum. Evin ne tarafından doğru? Bu çatıya çıkan tarafından doğru yardıracağız. Bakayım, aynen öyle.
Burada da mı yağmur yağıyor lan yoksa gerçekten de? Normal yağmuru severim. Hani yağmuru sevmiyorum derken genel olarak değil, Minecraft'ta yağmuru sevmiyorum. Yağmur yağdığında bir anda etraf kararıyor ediyor ya böyle. Sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Ya ben bir de video dışında böyle şeyler de yapıyorum yani. Mesela bunu video dışında yaptım. Çünkü canım sıkılmasın diye. Allah belanı. Gerizekalıca bir muhabbet. Yani videoda canım sıkılmasın diye öyle bazı şeyleri video dışında yapıyorum. Ama bu demek değildir ki sen bunları game mode'da yapıyorsun falan. Yani bu o anlama gelmez. Bir de yukarıya ne yaptığımı da göstereyim. Bunu da video dışında yaptım. Şöyle. Buna ne deniyordu lan? Şezlong. Buradan da giriyorsun. Cuppa. Havuz. Bu da çocuk havuzu. Bebek havuzumuz bu da bebek. Bebek havuzu da. Güzel bir manzara. Zombiler, mombiler, iskelet, iskeletler, iskeletonlar. Cadı mı o? Koyun lan o. O. Ya aslında çok kişi... Bu ne ya? Yemin ediyorum daha yeni akşam oldu, anında etrafta olmuş ha. Her neyse. Ya aslında ben bir de kanalımın ismini ne yapacaktım biliyor musunuz? Deniz Oyunda yapacaktım. Neden yapmadım diye soracak olursanız, aslında ben bundan önce bir tane kanal açtım. Onun ismi Deniz Oyunda'ydı. Ya şimdi dedim ki Allah Allah. Ya şimdi dedim ki yani çoğu kişi şey olarak düşünecek. Nedir onun adı? Aa bak bu Burak Oyunda'ya özenmiş. O yüzden adını Deniz Oyunda yapmış diye düşünürler. Öyle düşünürler diye yapmadım. Aslında alakası, hani çok kişi diyebilir ne alaka? Yapabilirdin, yapsaydın keşke gibi diyebilir. Ama ne bileyim yani. O yüzden belki yapabilirim. Çünkü neden derseniz şimdi çok kişi de o yüzden de hani söyleyebilir. Bu da benim ne bileyim üzebilir. Böyle söylemeleri.
Çünkü çoğu kişinin zihniyeti öyle. Yani şimdi ne yapalım ki, bir zırh yapalım. Şimdi Burak kardeşimiz, Burak oyunda böyle yani kendi ismini, kanalının ismini Burak Oyunda diye yaptı diye <clears throat> onu kimse yapamaz. Yani o ona aittir. Onu öyle yapanlar pantolon nasıl yapılıyordu ya? Unuttum onu bak şimdi. Ha şöyle. Ha, onu Burak yapabilir sadece. Onun dışında kimse onu yapamaz gibi bir şey yok. Yani çoğu böyle düşünüyor. Yani ben de o yüzden yapmadım öyle. Ama bilmiyorum. Kanalın ismini her an değiştirebilirim. Kreasyon'dan belki Deniz Oyunda, Deniz Oynuyor gibi yapabilirim. Kreasyon da benim genelde online oyunlarda falan kullandığım bir nick. Aklıma o geldi. Ben de onu yaptım. Seti tamamen dizsek bir de kask. Yapalım lan kask. Yapalım ya. Aman be. Bir tane şey yapalım. Aynen demir kazma yapalım. Benim zaten demir kılıcım vardı. Ya bir tane Minecraft'ın bir serisinde şunu şöyle koyduğunuz zaman koyuyor da üst üste de koyuyordu bunu böyle. Koyduğunuz zaman üst üste tıkı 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 yap. Ne oluyor lan? Koyu veriyordu. Bunda o yokmuş. Hemen bir tane demir kılıcını yapayım. Çünkü demir kılıcım vardı yani. Şimdi arkadaşlar birinci bölüm ve ikinci bölümü falan izlerseniz orada görürsünüz. Demir kılıcım vardı. He. Bir dakika. Bunlar şu şekilde de bende vardı. Ama işte bir dakika. Şu muhabbeti yükleyince bütün itemleri bulduğum bütün itemler gitti. Hatta <laughs> Village bulmuştum. O village'deki sandıktan obsidiyen bile çıkmıştı yani. 3 tane falan. Onlar falan da vardı. Bunların hepsi gitmiş. Sağlık olsun. Ama o dediğim modu yükleyeceğim. Bunu yapacağım. Başka başka ne yapalım?
Şöyle işte ya. Evim güzel oldu ama ya. Ev güzel. Bir yanında çöl, bir yanında kuraklık. Ne diyeyim. Yay nasıl yapılıyordu? İplik gerekiyor. Dur bir dakika. Yayın yapılışına bir bakayım, geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar, baktım. Oo, bu kendine gelsin. Şu lanet olası şeyden 3 tane istiyormuş. Bende bir tane var. O yüzden yapamıyoruz. Yapsaydık şurada biraz aksiyon yapacaktık. Şurada şunları mıhlayacaktım. Tıkşın tıkşın vuracaktım bunları. Olmadı ama. Ne yapalım? Bu şey moduna nasıl geçiyorduk ya? Hayır, hayır, hayır. Heh. Bu da değil. Heh. Evet. Merhaba. Merhaba. Çok yakışıklıyım. Ben en yakışıklısıyım ama yalnızım. Ben çok yalnızım. Çok yalnızım. Tamam, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bu bölüm dur lan. Lan. Lan sıkıştı bu. Lan adam sıkıştı. Lan. Oğlum adam sıkıştı lan. Vallahi adam sıkıştı. <laughs> Sıkıştım lan burada. Vallahi sıkıştı. Heh, kurtuldum. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. 6. bölümde görüşmek üzere. Bir daha dikkat edeceğim. Bu Fraps'ın yani öyle bir sorunu olmasın diye. Şöyle güneşte şuradan duvar. Aa, Ender amca da gözüksün orada. Ona dikkat edeceğim. Bir daha böyle bir sorun olmaz. Videoyu bitireyim artık. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Her türlü eleştirinize, görüşlerinize açığım. Yani bana her türlü yorum falan yazıp beni eleştirebilirsiniz. Her şeyi yazabilirsiniz. Küfür etmeyin yeter ki. Bana isim önerirseniz de güzel olur. Kanalım için isim önerirseniz iyi olur. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz arkadaşlar.